Arkadaşlarım merhaba, ben geldim. Umarım keyifli bir akşam geçiririz. Üçtür giriyoruz ya. <laughs> Sıkıntı var. Umarım sıkıntıları çözeceğiz dostlarım. Yayının başı, bakalım arkadaşlarım ne yapıyor? Gelecekler mi tekrar? Üçtür yayına giriyorum vallahi, biraz sizi üzdük ama kusura bakmayın dostlarım. Sohbet penceresini şuradan ayrı açayım. Şuraya getirdim. Sıkıntı var dostlar. Bakalım ne olacak? Çözebilecek miyiz? Arkadaşımla konuşuyorum da bir tane küçük kardeşim var. Ya abi diyor, bana örnek veriyor, tamam mı? Güzel bir örnek ama. Diyor ki sen diyor 30 tane spam yemişsin diyor. Ondan sonra yine mi yedik acaba? Bakayım, yo, şu an için bir sorun gözükmüyor. Sen diyor Buket, sen diyor 30 kere diyor telif spam yemişsin diyor. Şöyle düşün diyor, bir suç makinesi var diyor. 30 tane suça karışmış diyor. YouTube'a diyorsun ki işte veyahut da hakime savcıya ben suç işlemedim, inanır mı diyor, inanmaz. Erdem hoş geldin Erdem, ne haber gülüm? Arkadaşlar yani üçüncü veyahut da dördüncü kere yayın açıyorum. 2 saattir şu an oturduğum yerde oturuyorum ve yayına bağlanmaya çalışıyorum ha. Bir ton sıkıntı var. Umarım bu sefer çözeceğiz. Acaba şu ekranı ne zaman açsam başlıyor.
Hilmi Berberler. Hoş geldin dostum benim. Bugün arkadaşlar slot yapmayacağım. Şu Mert'in Moskova'da bir gezintisi var. Burayı açacağım. Burada bakalım, eleştirelim. Onun doğru bildiği veyahut da yanlış anlatılanları ben değiştireceğim veyahut da düzelteceğim. Siz de sormak istediğiniz şey veyahut da katılmak isterseniz. Yani şu anda sanık olup yargılanıyorsun. Aynen ya. Abi demeseydin iyiydi. Kendimi yaşlı hissediyorum ya abi deyince. Yani diyor ki o kadar spam yapılmış ki diyor kanalda diyor artık sana inanmıyorlar diyor. Yani gerçekten baktım şikayete slot yayını yazıyor. Hiç alakası yok halbuki yani. Hiç <laughs> alakası yok. Her yerden yazıları bile sildik. Hiçbir şey yok. Hilmi ne haber ya? Şurayı da başlatayım. Hadi eleştirelim arkadaşlar. Bakayım sesine. Şuradan sesi. Abi bunun niye sesi çıkmıyor peki şu an? Şöyle yapacağım. Hadi eleştiri. Sesi şuradan açsam acaba direkt. Abi bir türlü. Aa, şuradan açmadığımız için. Peki programın sesi niye gelmiyor abi? Şimdi onu çözemedim.
İnsanların giyimi o kadar özenli ki.
Tamam. Tamam, işi çözdük şimdi ya. Sorun çözüldü.
Biliyorsunuz şu anda Rusya ambargolar altında ve birçok marka şu anda Rusya'dan çekilmiş durumda.
Bilmiyorum arkadaşlar, böyle bir program yapmayı düşünüyorum. Hilmi hoş geldin. Hilmi gitti büyük ihtimalle ya.
Ama bazı markalarda şekil değiştiriyor.
Buket. Erdem ne haber dostum benim?
Mesela şu amblemi görüyorsunuz. Şu anda aslında baktığınız yer McDonald's.
Ne haber? İyi misin?
Baktığınız kişilerse McDonald's'ta oturan Ruslar.
Erdem seni Rusya'ya götüreyim ya en iyisi.
Ve hiçbir şekilde salaşlık yok abi.
Hay kardeşim benim.
Moskova'da salaşlık görmedik.
Buket fotoğrafını değiştirmişsin.
Gerçekten yok. Yok.
Düşmanlarım mı var ne hoş.
Şu anda resmi ismiyle Rusya Federasyonu'ndayız.
Sanki beni anlattı az önceki yazı. Samimi söylüyorum.
1990'lara kadar Soğuk Savaş döneminde dünyanın iki süper gücünden biri olmuştu.
Ses yok hala. Şu an geldi. Bu çocuk Afrika ülkelerine bile gidiyor.
Amerika'nın karşısında.
Erdem seninle gidebiliriz.
Bugünse çok kutuplu dünyada hala dünyanın en önemli güçlerinden biri diyebiliriz.
Ben de başlatıyorum artık arkadaşlar. Sokak röportajlarına geçiyorum.
Rusya'dayız ve en işlek caddelerinden birindeyiz.
Gerçekten bir ay içinde bir tane kız arkadaşım var.
Şu anda Kremlin'e doğru, Kızıl Meydan'a doğru yürüyoruz.
Yani yabancı değil, tanıdık bir kız.
Böyle yatan kardeşlerimiz var. Bu müzikte uyuyabiliyorlar.
Onunla konuştum bugün. Tamam dedi, gel dedi, sokak röportajları yapalım dedi Moskova'da.
Aslında Rusya, Moskova çok sakin bir yer. Şu anda en işlek yerinde olmamıza rağmen müzikleri yok sayarsak insanların sesi gelmiyor kulağınıza.
Moskova'da diyorum. Soçi'de. Bilmiyorum, deneyeceğiz. Sokak röportajı.
Çok acayip bir şey bu.
Ruslar ne yer, ne içer, Türkler hakkında ne düşünür?
Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar sakin bir atmosfere şahit olmamıştım.
Benden iyi yapacak yoktur herhalde.
Burada da böyle bir ilki yaşıyoruz.
20 senedir Rusya'da yaşıyorum.
Rusya 144 milyonluk bir nüfusa sahip.
Hatta 23 senedir. En iyi ben yaparım herhalde, doğru mu arkadaşlar?
En çok insanın toplandığı yer Moskova. Başkent yani burası.
Senegal ve Gürcistan'a gittim abi ben.
Bir dakika. Sözümü Beyoğlu dönerle bölüyorum.
Senegal'de ne işin vardı?
Meydanın tam ortasında.
Hadi Gürcistan'ı anladık, yakın yani.
Merhaba.
Senegal'de dikkat et, kaçırmasınlar.
Türk müsünüz?
Özbek mi? Ama Türkçen çok iyi gibi bir şey demiyorum. Tabii ki Türkçe konuşuyorsun.
Ayarladım arkadaşlar.
Nasıl döner, güzel mi?
Direkt sokak röportajı. Akşamları böyle VPN'den program falan yapacağız.
Ne kadar abi?
Eleştiri falan, dizi yaparız.
290 ruble.
Dizi eleştiririz.
Yani 290 ruble 3 dolar falan yapıyor.
Arada bir de malum oyunları oynarız.
Şey geldi, mühimmatlar geldi. Teşekkür ederiz, sağ ol.
Öyle bir şey yaparız. Çünkü artık çok zor ya.
Sağ ol. Bak meydandayız, böyle bir yerde bir tavuk döner 3 dolar yapıyor.
YouTube'da yayın açmak yani diğer türlü felaket.
3 Rus rublesi 1 Türk lirası yapıyor. 90 Rus rublesi de 1 Amerikan doları yapıyor.
Az önce bütün arkadaşlarım gelmişti. Şimdi gelmiyor ha.
Bundan sonraki videolarda, bu video dahil, artık hesaplayabilirsiniz kendiniz.
Vallahi onlar da sıkıldı herhalde.
Direkt ruble olarak söyleyebiliriz biz.
Sıkıldılar herhalde. Abi 3 kere 4 kere yayına girdi çocuklar ya.
Hep bir yapım onarım çalışması var meydanlarda. Ama çıt çıkmıyor.
Az önce Gül'ü falan görmüştüm. Bayağı kalabalık olmaya başlamıştık.
Kaotik bir ortamdayız şu an.
Bir anda kimse kalmadı.
Çok işlek bir yerdeyiz. Turistik de bir yerdeyiz, bir noktadayız ama ona rağmen, bu kadar insana rağmen gürültü yok şehirde.
Senegal'de arkadaş yaşıyor. 10 gün kalmıştım ve çok gelişmiş ülke. Senegal mi?
Mesela <laughs> cevap gibi oldu.
İyi yememişler seni ha Erdem. <laughs> İyi hayatını canını zor kurtarmışsın.
Trafikte korna diye bir şey yok. İnsanlar çok sesli konuşmuyor.
Abi bizim İstanbul'da, Türkiye'de bir şey olmuyorsa vallahi hiçbir şey olmaz ya.
Kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Şimdilik en azından öyle bir ortamla karşılaştık.
Afrika'da falan hiçbir şey olmaz arkadaşlar.
İlerleyen günlerde fikrimiz değişir mi göreceğiz.
Sen onları yersin.
Ama Moskova'da bayağı nezih bir ortam var.
<laughs> Sen onları yersin kral.
Bunu çok net söyleyebilirim. Bir tık da klas bir ortam var.
Buket ne düşünüyorsun?
Ben Avrupa'nın her ülkesine gittim ve o ülkelerinde başkentlerinin hepsine gittim, gördüm.
Hiç muhabbete girmiyorsun ya. Buket orada mısın Buket? Buket ne düşünüyorsun sokak röportajı Rusya'da?
Burayla karşılaştırma yaptığımda çok net bir şekilde söyleyebilirim.
Bak şu an izlediğin gibi.
Burası Avrupa'nın da, Avrupa standartlarının da, kalitenin de en yüksek olduğu yerlerle çok rahat kıyaslanabilir.
Ha, nasıl olabilir mi sence? Yıkılıp gitse de hayallerim düşmanı çatlatır gülüşlerim demiş birileri birilerine.
Hatta çoğuna da sollar geçer diyebilirim. Mesela şu an solumuzda GUM diye çok büyük bir alışveriş merkezi var.
İyi misin canım sen?
Burası Rusya'nın en eski alışveriş merkezi olarak geçiyor.
Ha? Beyaz Araplar yaşıyor. Çok güzeller. Ben Arapların hepsine karşıyım ya.
Oraya da Kızıl Meydan'a gittikten sonra bir giriş yapalım.
Malum Türkiye'nin içine ettiler arkadaşlar.
Çok enteresan bir yer yapmışlar.
Gördüğünüz gibi.
Acayip lüks bir yer.
Bir geldiler.
Orayı da göstermek istiyorum.
Zaten onlar bir geldi abi. Ne Avrupalı turist kaldı, ne bir şey kaldı.
Burada çok ciddi bir Türk nüfus da var.
Hiçbir şey kalmadı.
Türk Cumhuriyetlerinden, Türkiye Cumhuriyetlerinden gelmiş olan çok insan var.
Vallahi ülkenin tam orta yerinden geçip gitmiyorlardı. Bayağı çöktüler.
Özellikle Tacikler ve Özbekler çok fazla. Ama genellikle Tacik ve Özbekler çalışan kesim, biraz daha Türkçe biliyor diyebilirim.
Buket'ten özlü sözler. Aynen Buket'in bir derdi var. Buketciğim iyi misin ya?
Yani bir taksiye bindin, takside Türkçe bilinme olasılığı Rusça bilinme olasılığı kadar yüksek yani.
Buket'i de yorduk abi. 3'tür 4'tür kız programı hazırlıyor yayına. Yayına giriyoruz, yayın kopuyor. Ben 2 saattir şu an böyle oturuyorum ha burada ne yapacağız diye.
Evet, şimdi Kızıl Meydan'dayız. O meşhur Rusya'nın, sadece Moskova'nın değil, Rusya'nın en ikonik meydanındayız.
Şu kırmızı kapı var ya az önce gördün Mert.
Red Square, yani Cumhuriyetlerinden gelmiş olan çok insan var.
Mert şurası bak. Şimdi göreceğim bak Mert.
Özellikle Tacikler ve Özbekler çok fazla.
Misafirim geldi. Dediler ki benim değildi başkasının misafiri geldi de ben de tanıyorum ama.
Ama genellikle Tacik ve Özbekler çalışan kesim, biraz daha Türkçe biliyor diyebilirim.
Bak şimdi gösteriyor şimdi.
Yani bir taksiye bindin, takside Türkçe bilinme olasılığı Rusça bilinme olasılığı kadar yüksek yani.
Donduracağım. İyi yayın gitmedi ha. Çok şükür ya. Maşallah maşallah diyelim ya. Abi neydi az önceki ya?
Evet, şimdi Kızıl Meydan'dayız.
Ali Rıza Süleymaniyeli.
O meşhur Rusya'nın, sadece Moskova'nın değil, Rusya'nın en ikonik meydanındayız.
Oyun yok mu? Arkadaşlar artık her zaman oyunu açmayacağım. Eleştiri falan da açacağız.
Red Square, yani Tacik ve Özbekler çalışan kesim, biraz daha Türkçe biliyor diyebilirim.
Böyle biraz size Moskova'yı izlettiriyorum. Mert'in programını.
Yani bir taksiye bindin, takside Türkçe bilinme olasılığı Rusça bilinme olasılığı kadar yüksek yani.
Biraz da oyun oynama ya Ali Rıza ya. Her gün Süleymaniyeliyim.
Evet,
Bak şurada burayı kapatmışlar. Şu gördüğünüz ekrandaki yer var ya. Arkadaşım misafiri geldi. Dedi ben müsait değilim. Sen gezdirir misin? Tamam dedim. Ben de Kırmızı Kızıl Meydan'ın kapalı olduğunu bilmiyorum. Yani o günde burada bir şey varmış. Bir konuşma bir şey varmış herhalde.
Abi bir gittik, kar kıyamet ama ha yerler falan. Şuralara falan bak, şu gördüğünüz yerleri teletör şey yapmışlar. Teletör mü diyorlar? Böyle demirler var ya. Ya dedim girebilir miyiz içeriye diyorum. Rusça konuşuyorum kız. Kız da bana Türkçe konuşmaya başladı. Polis ha. Türk kızı gibi Türkçe konuşuyor benimle. Yok dedi, olmaz, siz Türk müsünüz? Ha diyor, misafirim geldi lütfen diyorum. Sonra bıraktım misafirleri ben. Ya diyorum bana numaranı versene diyorum. Bu kadar video kullanılamıyor.